Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda her zamanki gibi ablam var.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ablama bu oyunu oynayalım dedim.
Evet. Oyuna biraz bir iki dakika baktık beraber.
Evet, iki tane Nubiko çaldık.
Evet.
Pardon, çalmadık ama aldık 25 dolara.
Ben ne yaptığımızı bilmiyorum. Bekle, bekle bir saniye. Tamam.
Nubuki Pizzanini. Burası bizim yerimiz.
Ben sana yardım edeyim. Evet.
Heh, tamam, sana ki nublarımız gitmiş.
Topla onların parasını.
Toplayalım, evet. Ben mal gibi toplamadım değil mi?
Heh, hayır bak böyle şeyler söyleme.
Tamam.
Böyle kelimeler kullanma. Ya bu birbirini döven insanlardan nefret ediyorum.
233 TL.
Alalım mı? Dur ben peşinden gideyim.
Evet al.
Bu beni dövmeden.
Sen peşinden git, ben E'ye basayım. Bak çalırlar ha adamlar, o yüzden dibimizden geliyor.
Bas.
Tamam abla, aldım.
Nubini Pizzanini.
Bunu da al.
Nubini Pizzanini.
Heh.
4 tane bu pizza yani.
Şimdi onlarla daha büyüğünü almak için. Anladın mı? Paramızı toplayıp daha büyüğünü almak için. Ay domuz var. Şey hemen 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 kilit kilit kilit.
Evet. Kilidin de bir süresi var abla.
60 saniye.
Evet, yani bir dakikası var değil mi?
Hı hı.
49. Abla bunun yenisi de çıkmış, onu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Araba çalma. Arabaları
Şimdi biz bunları böyle çalıyor muyuz ama satın alıyoruz paramızla ya.
Borbaloni Luliloli.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Hadi gidelim mi?
ablam hiçbir şey anlamadı.
Ne yapalım?
Birisi noob.
Bence bir tane daha noob alalım. Bunlar parayı toplasınlar. Biz toplayalım. Öyle olmuyor mu bu oyun? Nasıl oluyor?
Onlar kendi kendine 1 dolar üretiyorlar. Bunlar. Ama bazıları 1000 1000 üretiyor. 10.000 10.000.
Aa, o zaman 500'e var mı?
500'e.
Bakalım bu geçenlere bakalım. Bir biz dönmeyecekse.
<laughs> Evet, biri.
4K. Bu 7,5.
Bu 10.000,
Borbaloni Luliloli. Brr brr patapim.
10K.
4K, 700, o ne?
Evet o 750.
750. 750 biriktirip bunu alabiliriz.
Bu ne kadar? Bu 25 dolar. Ha, bu zaten noob.
Nubikolar.
Tamam.
Abla ben Nubikolar almak istemiyorum. Birazcık 750 paraya biriktirelim.
Tamam.
O fazla vereni alalım. Belki o ikişer ikişer veriyor.
Tamam. Niye bunu toplayamadım?
538.
Arkadaşlar ben hala bu bilgisayarı anlayamıyorum.
Anlayamadı. Abla bu bütün yerlerimiz olursa alamıyoruz artık. Bunları satmak zorundayız oluyor.
Ha, bütün yerlerimiz dolarsa.
Abla bak bunları satabiliyorsun. 13 TL'ye satabilirsin bunları.
Niye satayım? Onlar bana para yapıyor.
Evet. <laughs> Onlar daha para veriyor. Değil mi?
Hadi sen de oyna.
Sen...
Hadi sıra sende. Biraz sende. Sabahtan bu paraları ben topluyorum.
Evet. Abla peki 750, 706, 727, 751.
Çok az kaldı 750'ye. Bak 700 olduk. Hemen onu almamız. 751.
1 TL'miz kalacak.
Ya da bekleyelim.
Geldi mi? Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Çabuk çabuk. Çabuk oralara bakalım.
Yine beraber yapalım mı? Yok yok yok.
Abla ben E'ye basacağım. Sen şeye koşacaksın. Gelmiş, gelmiş, gelmiş. Koş, koş, koş. E'ye basıyorum ben.
Bombardiro Crocodilo.
Firilli frolli.
Geldi. Krokodilo mu geldi? Hayır.
Hayır, hayır.
Bombardiro Crocodilo.
Abla Frilli Frolla bu.
Bombardiro crocodilo.
Bak kaç TL veriyor? 7 7 veriyor.
Ha.
Chimpanzini bananini.
Abla biz bunları almıyoruz ha.
Artık biz bir şey alamayacak mıyız?
Evet.
Ama diğer tarafta olmadı ki.
Ballerina cappuccina.
Ballerina cappuccino almış birisi.
Ballerina cappuccina.
Kilit.
Nasıl buradan para topluyorlar? Ha, bunları da doldurmamız gerekiyor ama değil mi? Ondan sonra satmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Bir parasına bakabilir miyim şu Frilli Frolla'nın? 375 TL'ye satılabiliyor. Fazla para.
Ballerina cappuccina.
Ama onlar bize para veriyor.
Aslında biz şey yapsak ya, bunlar bu sarılar yerine diğerini bir tane daha alsak o bize daha çok para yapar.
Hı. Abla, nubları böyle satalım.
Hı hı.
Yerimiz kalmadığında bu frilli frullaları alalım.
Evet işte. Şimdi diğerlerine frili frullaları yapmaya çalışalım diyorum ben de. Bak şimdi 750 olacak ya paramız. Gidip yine ondan alalım diyorum. Anladın mı?
Olur ama
Çünkü onlar daha fazla para yaptığında daha büyüğünü alabiliriz.
abla 4000 ikinci bölümde ne yapalım biliyor musun bunda?
Ne yapalım?
Şey yapalım. 4000 biriktirelim. O Cappuccino Assassino muydu?
Ballerina cappuccina.
Bir Cappuccino Assassino muydu?
Bunlar bize vuruyorlar.
Neydi de?
Ben çok korkuyorum.
Ballerina cappuccina.
Korkma abla.
Ballerina cappuccina.
Bunlar bizimkini çalabilirler mi?
Evet. Hatta kapımız açık ya. Kapımıza girip nooblarımızı çalabilir. Bu en değerli frilli frullalarımızı çalabilirler. Tung tung sorunun fiyatına bakalım mı?
Tabii.
Ablam da bunların hiçbirinin adını bilmiyor. Değil abla.
Ay hiçbirini bilmiyorum ama eğlenceli bir oyuna benziyor. Aslında sakin bir oyun.
Sana dün dedim bu oyunu oynayalım. Ama yani dün videomuzu da çekememiştik.
Evet arkadaşlar biz dün pikniğe gittik.
Brr brr patapim. Berry berry bicus
Evet.
1K olan var mı bak?
dicus bombicus.
Dün.
Ondan alalım.
Frigo camelo. Frigo camelo.
Evet bak buna paramız yetiyor.
Hayır, evet yetiyor.
Yetiyor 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 yetiyor.
Ama bu domuz günah.
Domuz günah nedir ya?
Svinina bombardino.
Günah.
Bu daha fazla para veriyor ha bu arada. 1200 TL daha fazla para veriyor. Sakın çalmasınlar ha, adamların birisinin 100 bini olabiliyor.
Frigo camelo.
Bak 1200'lük kaç veriyormuş?
Önce bunları toplayalım. Ya.
Kaç veriyor? <gasps> 1200'lük 10-10 veriyor.
He.
10, 20, 30, 40 diye veriyor abla.
O zaman ama ben bunu sevdim ya. Ben domuzu sevmedim.
Niye abla?
Çünkü domuz haram.
Kediyle balık haram değil ama.
Trulimero trulicina.
Kedi tek haram. Değil mi?
Hayır.
Bir de
Yani mesela ne bileyim.
abla kuş haram mı? Baykuş.
Hadi gidelim bir şey daha alalım 1K'ya.
Abla.
Bunu mu alalım?
Yani bir K'lık bir şey gördüm.
Nerede? İlerleyeyim mi?
Bak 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 koş koş.
Bu mu?
Hangisi? Ha, o 3000 abla.
Gidiyorum.
750'liği alalım mı seni sevdiğin?
Bu da bir K. Bu da fare mi?
Evet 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 evet.
Talpa di ferro.
Lan hep haram şeyleri var.
Abla ya. Senin dediğin benim dediğim baykuş da haram değildi.
Baykuş haram değil.
Cocofanto
Baykuş.
Değil aşkım.
Yeriz işte. He.
Dinimize göre söylüyorum. Dinimize göre.
He. Bak abla bu kaç?
Cocofanto elefanto.
Bu fazla veriyor.
Cocofanto elefanto.
Dokuzar
Kaç veriyor?
Cocofanto elefanto.
dokuzar veriyor.
Cocofanto elefanto.
9'lar mı? Bu 1000 TL'ye daha ucuz diye 1200'lük daha fazla veriyor.
Oh, daha işimiz
Coco Fanto Elefanto. Cocofanto Elefanto. Cocofanto Elefanto Elefanto.
Artık 2K'lık almak istiyorum ben.
2K.
Hemen kilidimizi kapat.
Bakın. Bekle 10.000'e
Hırsız.
Coco Fanto Elefanto.
cappuccino assassino 10.000'miş.
Hırsızlar gelirse evimize.
Bini <laughs> gider. Ne? Evimize girer.
2K'lık alalım. 2K'lık. Çekil.
Valla zaten ben de almak istiyorum ama 2K'lık. Bak 2K'ya çok yaklaşmış.
Bananita Dolfinita.
Birisi 3 3 3. Yunus haram değil, haramdır değil mi?
Hayır.
Abla ben hep haramsız, haram şeyleri seçiyorum ama haramsız şeyleri de bilmiyorum nasıl.
Haramsız mı?
Haram olmayan yani. Domuz haram. Baykuş haram değilmiş. Bu baykuş da değil galiba değil mi?
Kuşların haram kuş var mı bilmiyorum da.
Haram kuş olamaz abla ya. Bazen kuşlar öldürüyor bunu. Avcılar bazen öldürüyor.
Biz dün pikniğe gittik. Biraz pikniğimizi anlat.
Bananita Dolfinita.
Evet.
Onlar bizi takip edenlere.
Evet, bir de biz ızgara yedik değil mi?
Chimpanzini Bananini.
Ali abinle yüzmeni. Ay abi.
Evet, Ali abimle 2 kere yüzdük.
Evet.
Ben ayağımı bırakmıştım. Ayağımı bırakmış gibi oluyordum. Aslında yüzmüyordum.
<laughs> Ama çok güzel yüzmüş gibi yapıyordun.
Evet abla. Kıyıda böyle şey yapmıştık. Kıyıda dalgalar geldiğinde ayağımıza geçiyordu değil mi?
Evet. Çok serindi su.
Çok güzeldi. En son girdiğimizde şey stop soğuk da abim o yüzden giremedi.
<laughs> Dur 5K yapacağım işte, istediğim bir şey vardı
Abla 4000'imiz olmuş.
Gangster Footera.
ya.
Fluriflura.
Sabahtan seni onun için konuşturuyorum. Sürpriz yapacaktım. Oldu, hadi git bakalım istediğini al.
Neyse. Bak. 4000'e ne alalım biliyor musun? Bu 500 TL yok ya. Güzel değil. Hemen buraya ben bir koşu bandından bakalım. Frigo, Camelo, Camelo, Frigo. 5K'ya Boneca Ambalabu alabiliriz. Çünkü bunlar ne işe yarıyor biliyor musun? Rabbit'e işe yarıyor ha.
Boneca Ambalabu.
Boneca Ambalabu. Hemen Rabbit'imize bakalım mı abla?
O ne?
Rabbit'i hatırlamıyor musun? Bak bir tane Trippi Troppa lazım. Bir tane de Tung Tung Sahur lazım. Ve bunlar da sana geliyor.
Tamam.
Biz boş boşuna. Boneca Ambalabu kapat demek istedim.
Hemen kilidimizi aç. Kapat yani, pardon.
Bok cürük.
Ne kadar? Kaçar kaçar gidiyor.
Bekle. Bu 40-40 veriyor.
40, 40, 40 veriyor.
Kurbağa haram mı? Evet. Değil mi?
Bazı kurbağalara dokununca elinde yaralar çıkıyor.
Bazıları da sivilce çıkartıyor değil mi?
Hı hı. Ya domuz haram. Çünkü domuz kendi kakasını yiyen bir hayvan.
Evet.
O yüzden domuz etini yemek haram. Yani bazıları da şey diyor, domuzun adını söylemek bile harammış İslam'a göre.
Ey.
Bunun doğru mu yanlış mı olduğunu tam bilmiyorum.
Abla biz kaç kere domuz dedik o zaman.
Evet. Senin yüzünden hep böyle oyunları bana getiriyorsun. Haram haram. Easy easy.
Çok iyi topluyorum değil mi?
Evet.
Trippo tropi, trippo tropi.
Tamam.
Al al al, buraya bite lazım, buraya bite lazım.
Trippi troppi.
Kimse çalmasın abla. Kimse çalmasın sakın. Yerimizi kapat. Buraya bit için çok gerekli abla. Abla şimdiden nubları satalım abla.
Tamam.
Çünkü yerimiz kalmadı.
Vay be, noob'ları kullandık ha.
Evet.
Farkında mısın?
Şimdi satacağız 13 TL'ye hepsini.
Sat bakalım.
Hazır mısın? Sattım.
Ne güzel 1 lira 1 lira. Çalışıyorlardı bize. Sattın hemen onları.
Abla ne yapalım ya? Heh.
Bu işler böyle mi ilerliyor?
Evet. Yerimiz olunca satıyoruz hepsini.
Allah kimseyi sizin elinize düşürmesin.
<laughs> Abla direkt de strese gir ha.
O zaman bir şey daha alıp bu videoyu kapatalım.
Tamam.
Bir dahaki videoda daha büyük şey, en güzel şeyleri hep alalım, tamam mı?
Evet abla şimdiki... Ah, tung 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 sahur alalım. Çünkü rabbit yapmak için lazım olur.
Yetiyor mu para? Kilitleseydik keşke.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
3K'ya aldık, bir de çok ucuz. Kimse çalmasın, koruyun tung tung sahur. Hem de şey abla, elmas tung tung sahur. Hemen yerimizi kapat kapat kapat.
Hadi gel.
Şimdi rabbitimizi yapabiliriz. Rabbit rabbit rabbit. Yeniden doğma. Ne yeniden doğma? Önce tüm gereklerini getirmelisin. Bunu da mı açmam lazım?
Hı.
Ballerina cappuccina.
Nasıl ya?
Evet arkadaşlar.
Ballerina cappuccina.
Videomuzu. Aa!
Ama 10K yapalım ondan sonra.
Tamam tamam olur.
Kapat. Ben bu tarafı toplayacağım, sen o tarafı.
12 kalmaz oldu. Hazır mısın? Evet, burada tek bu var. Yalnız
Evet arkadaşlar, kanalımıza
abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hangisi daha iyi? Yorumlara yazın.
hangisi daha iyi ve hangisinden almamız gerekiyor yorumlara yazın bakalım.
Evet.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Videonun sonuna geldik bir de.